Hocam Rusya'ya gelince hemen soru aklıma geldi. Bugün Rusya'da Çeçenistan'daki kardeşlerimiz zulüm altında, Bosna'daki kardeşlerimiz hakeza ve bir de İslam konferansı var. İslam ülkeleri bir aradalar ve bu İslam ülkeleri acaba yöneticiler galiba biraz Müslümanların derdiyle dertlenmiyorlar da mı yardım yapılmıyor veyahut yani yardımın yapılamamasında ne unsur oynayabilir sizce hocam? Yani Müslümanlar eziliyor boyuna. Yani imtihandayız ama
Bakın, siz de gaflettesiniz. Müslümanların hemen hepsi gaflettedir. Bir şey söyleyeyim ben size. Bu gibi soruları bir kere daha sormayacaksınız.
İnşallah hocam.
Çünkü bir hakikatten siz gafillersiniz. O da gizli dünya devleti. Bütün dünyayı idare eden gizli bir devlet vardır. Amerika'ya da o hükmeder. Rusya'ya da o hükmeder. Çin'e de o hükmeder. Hind'e de o hükmeder. Türkiye'de de hükmeder. Arap'a da hükmeder. Rum'a da hükmeder. Maşrık'taki, Mağrip'tekine de hükmeder. Gizli bir devlet vardır. Gizli cihan devleti vardır. Gizli dünya devleti vardır. Ki o devletin talimatının dışına en yüksekte bulunan devlet reisleri veyahut ordu kumandanları veyahut krallar veyahut melikler veyahut sultanlar katiyen ve katibeten onların talimatının dışına çıkamaz. Onun için Çeçen'e yardım oradan izin verilirse Türkler yardım edebilir. İzin verilirse İslam alemi yardım yapabilir. İzin verilirse Orta Asya'daki Türkler yardım edebilir. İzin verilirse Kafkaslar'daki insanlar, devletler yardım edebilir. Verilmediği takdirde o tarafa da bakma dendi mi o tarafa da bakamazlar. Anlaşıldı mı? Bunu bileceksiniz. Ona bir kere daha böyle soru sormayın.
Oldu hocam. Peki, Allah razı olsun.